Sen neredenim demiştin?
Ulucanlar, terör bloğu.
Oo.
Oyu sen o zaman görecektin asıl.
Bilmez miyim?
Sanki bir bunlar öldü. Gardiyanız ya biz, bizimki can değil çünkü. Haftaya anma toplantısı var dernekte. Ona geldim. Bize. Ben sizin oradan bir arkadaş tanırdım. Dursun abi.
Ah ah, ciğerimdi o benim. Allah rahmet eylesin, adam gibi adamdı.
Pisi pisine öldü.
Ne diyorsun?
O Ömer denen yanında.
Sen biliyor musun?
Biliyorum tabii. Hepsini biliyorum.
O ne var ya?
Ha.
Hepsi o başının altından çıktı. Ama var ya, biz de az kan almadık. Anlattı mı Dursun?
Ha. Anlattı tabii. Bir de sen anlat.
Söylemedi paraların yerini. Onca para yoka gitti. Söylese dörtte biri bizim ha. Suratını bok çukurlarına soktuk o Ömer'in. Ne dayaklar yedi. Bir görsen kollarını, bacaklarını kırdık teker teker.
Öyle mi?
Söylemedi. Ben yapmadım deyip duruyor. <laughs> Biz de yedik. Ama Dursun taktı kafaya bunu. O son gün var ya.
Ya, baskın günü.
Biz tuttuk bunun koğuşun yolunu. Girdik içeri. Dursun oradan bir bıçak kaptı. Yüzüne cardı. Sonra şuraya cardı. Yardı. Surat gitti. Görecektin. Bitti adam yani.
Sonra?
Sonra... Sonrası yok. En son orada gördüm Dursun'u. Koçum benim be. Dursun'a.
Dursun'a. Bu da... Ömer'e. Ömer'e! Dursun mu öldürdü Ömer'i?
Ne diyorsun be? Ömer! Ömer öldürdü Dursun'u.
Ömer mi? Birbirlerini mi öldürdüler?
Bilmiyorum. Yapma gözünü seveyim. Ramiz, Ramiz Karaeski girdi içeri.
Ne oldu sonra anlat!
Bilmiyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu Ömer'e? Anlat!
Ramiz aldı.
Nasıl aldı Ramiz? Cesedini mi aldı Ömer'in?
Bilmiyorum. Ramiz aldı götürdü. Hepsini, hepsini hastaneye götürdüler. Yaralıları da... Yapma. Niye? Niye yapıyorsun bunu? Niye?
Ömer'in bir hatırası olsun diye. Geçmiş olsun. Ömer. Ne oluyor lan? Neler oluyor oğlum? Bir garip bir şey var. Selim, bana bir adres bul. Bu operasyon vardı ya. Hayata dönüş. Oradakileri İstanbul'da sonra hangi hastaneye götürmüşler? Öğren. Bu Ramiz, bu Ezel ne yaptılar sana oğlum? Neyi öğrenmeye gidiyorum lan ben?
Ali, korktuğu şeyin üstüne gider. Her ne pahasına olursa olsun düşer peşine. Gözünü kırpmadan atlar kendi uçurumundan aşağı.
Sizin adınıza ne kadar sevindim anlatamam. Umarım geç kalmamışızdır. Neyse, tomografiden sonra belli olur. Bahar Hanım öğleden sonra gelecek. Acil durum dışında hasta almayın.
Pardon. Efendim?
Bahar, neredesin?
Dışarıdayım, ne oldu?
Ezel aramadı değil mi seni?
Aramadım, merak etme. Kapatıyorum.
Dur kapama. Hemen yanıma gelmen lazım Bahar.
İstemiyorum. Ne yapacağım ben sizin yanınızda?
Ablanın sana ihtiyacı var. Gelmeyecek misin? Bu sefer de ablanın sana ihtiyacı var.
O senin oğlun. Sana ait. Senin.
O ne demek anne? Laf o sadece.
O nasıl söz?
Ben kaç aydır biliyorum bu çocuğu? Ben mi baktım? Ben mi büyüttüm? O çocuk benim falan değil.
Nasıl söylersin öyle?
Anne sen benim ne dediğime boş ver. Can'a sor. Kimin çocuğusun diye sor bir. Bakalım sana ne cevap verecek.
Oğlum, ona, ona baktığında ne hissediyorsun?
Senin olduğunu hissetmiyor musun?
Hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Artık hiçbir şey hissetmiyorum anne.
Günaydın eski ortak.
Sen adresi söyle. Geliyorum ben.
İyi güzel de polis hala arıyor beni. Doğru mu böyle ulu orta?
Saklanacaksan kalabalığa saklanacaksın. Kalabalıkta herkes birbirine benzer. Sırf saklanmak için de değil.
Başka ne?
Avlanacaksan da kalabalıkta avlanacaksın.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Ben resimde gördüğümü çıkarıyorum kalabalıktan.
O mu?
O.
Bir o resim var Ramiz. Bu adamın bizle hiç teması olmadı. Onu soruyorsan şimdi bana...
Ben bu adamı indireceğim Arif.
Ramiz, ben en son sana arka çıktığımda sürdükleri yerde müdürüm hala.
Ben bu adamı indirmek istiyorum Arif.
Ramiz, dayı kusura bakma. Hürmetten geldik. Ama senden sonra teşkilatta çok değişti işler.
E daha iyi ya Arif, daha iyi ya. Birbirimize daha çok yardım etmeliyiz şimdi.
Ramiz, sen açık sözü seversin. Ben şimdi yardım istesem, senden gelip yardım istemem. Yeniler var. Onlara giderim.
Bunun gibiler mi? Onlardan yardım isteyenler, onlar gibi olmak istiyorlar demektir. Buyur, buyur. Eksik olma, geldin eski dost. Buyur.
Söyleyeceğinizi bize söyleyin, biz iletelim.
Gel söyleyeyim.
Durun, durun!
Boşver, bende çok var ondan.
Çekilin. Ee, ne istiyorsun?
Yardım etmek istiyoruz.
Niye?
Ödeşeyim diye katille de Ömer'le de.
Geçen defa az daha öldürüyordu seni. Bu defa ne değişecek?
Hiçbir şey. Bitirsin işini ama ben de onunkini bitireyim.
Ha. Ömer için ölmek istiyorsun yani. Eh, al o zaman. İspat et. Bu adam onlardan.
Dayı komik değil.
Vuracak mısın? Ha, sık o zaman kurşunu. Herkesin gözü önünde. Güpe gündüz.
Delirdiniz mi ya siz? Ben kimim sen biliyor musun?
Sen benim en kolay sınavımsın kardeş.
Dayı bir şey de.
Önce sen bir şey de.
Görmedim ben bu adamı. Yoktur bunun adresi falan.
Hmm. Kurbanlarının da mı yok?
Ölü adamlar. Ne yapacaksın?
Susun da bir sıkayım.
Kurbanlarını bilen müşterisini de bilir. O mu yardım edecek bana yoksa eski dost sen mi? Kusura bakma. Rahatsız ettik. Hadi git, hadi. Hadi, hadi. Hadi.
Seninle çalışmak da hikaye dayı. Kimseyi vurdurtmuyorsun.
Benle çalıştığını kim söyledi? Ha? Yollayın bunu.
Yürü git lan.